İslam dünyası için bir umuttu. Batı dünyası için de bir sorundu şüphesiz. Sorundu. Onun için Erbakan'ı hiç rahat bırakmadılar. Bırakmamaları normal. Erbakan'ı rahat bıraksalardı, takdir etselerdi şüphe ederdik herhalde hepimiz o zaman. Yani kafirlerin ki batı kelimesiyle kafirleri kastetiyoruz. Yoksa doğu batı yönü, kastetmiyoruz. Kafirlerin Erbakan'ı sevmemesi için çok gerekçe vardı. Neden? E, Fransa'nın Cezayir'e zulmünü gündeme getirdi. E, İsrail'in varlık nedenleri üzerinde durdu. Sömürü nedenleri üzerinde durdu. Onların deyim yerinde ise ekmeğiyle oynadı. Batı'nın ekmeğiyle oynayanı Batı niye sevsin? Bir sıkıntı yok bunda. E, müminler keşke Batı Batı'nın Erbakan'ı anladığı kadar onu anlamış olsalardı keşke. Keşke Arap ülkeleri Erbakan'ı takdir edebilmiş olsalardı. Arap ülkelerinde mesela Müslüman insanlar, kitleler Erbakan'ı çok iyi anladılar. Mısırlılar çok iyi anladılar ama lider kadrosu hiçbir zaman anlayamadı şüphesiz. Anlamak istemedi ya da. Neden? Evet. E, anlayanın e, keyfi bozulacağı belli bir şey. Yani uyumaması gerekiyor. Erbakan uyumayan bir adam, uyutmayan bir adam. Halid bin Velid'i bir sahabi tarif ediyor da Halid bin Velid radıyallahu anh için. O uyumayan ve uyutmayan adamdır diyor. Erbakan da uyumayan, uyutmayan adamdı. Halkı uyandırıyor. dolayısıyla sarayda oturamıyorsun. Yani Erbakan'ı anlamış birisinin gecesiyle gündüzü eşit olması gerekiyor. Sürekli uyanık olması, ümmeti için çalışması gerekiyor. Bu da İslam toprağındaki halkları yönetmek için görevlendirilmişlerin menfaatine değildi şüphesiz.